Hocam uzun bir aradan sonra ligler tekrar başlayacak. Yeni sezonda da e, Kartalspor'dasınız. E, ilk maçınız Kale Belediyespor'u neler söylemek istersiniz?
Hazırlıklara devam ediyoruz Ömer abi burada. Ee, gerek yönetim olarak gerek teknik heyet olarak biz e, lige hazır konumda hissediyoruz kendimizi artık. Sadece son bir çalışma, bir haftalık bir çalışmamız var. O bir haftalık çalışmadan sonra içeride Kale Belediye'yi konuk edeceğiz artık burada. Hayırlısıyla o maçtan da biz e, galip gelmek istiyoruz. Sezon ve hedefler anlamında biz e, kesinlikle şampiyonluğu hedefleyen bir ekibiz. Transferlerimizi ve grubumuzu o yönde ayarladık. Teknik ekibimiz o yönde e, çalışmalara devam ediyor. Bu konuda bize en çok desteği veren yönetimimize de biz çok teşekkür ediyoruz yani.
Peki yeni sezonda e, hangi özelliğini ön plana çıkacak Kartalspor?
Valla biz e, daha çok yeni sezonda koşan, mücadele eden, emek veren bir ekip olacağız bakalım hayırlısıyla. Bizim ilk hedefimiz e, oyunun temposunu yüksek tutmak, genç arkadaşlarla daha çok mücadeleci ruhumuzla inşallah bunu da skora yansıtarak e, güzel sonuçlar alarak ligi en iyi konumda tamamlamak istiyoruz yani.
Şimdi kadro oturdu mu hocam? Kadro tamamlandı mı yani şey olarak?
Ya biz e, genel anlamda hazırız. Sadece sakatlarımız var. Allah nasip ederse iki haftaya kadar da artık o sakatlar tamamen bitmiş olur. Başka onun dışında bir durum yok yani.